3-5 seçtiğim kadar lan ne oluyor be? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah büyüktür, Allah tektir ya Rabbi ya Resulallah. Seninki bana güç ver, kudret ver. Kudret ver ya Rabbi ya Resulallah ki şu cinin içinden geçeyim senin kudretinle gücünle. Ramazan mübarek Ramazan ayında ya Resulallah.
Amin. Amin. Amin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abdestim yok. Bir abdest alayım gelin bari ya. Bu oyun nasıl bir oyun ya hocam? Böyle oyun mu yaparlar ya?
Sen mi sallıyorsun masayı?
Yok. Ne masa sallaması?
Oğlum yemin ediyorum kameran sallandı az önce.
Saçma sapan konuşma Emre ya.
Kanka bak ben biliyorsun korkutmam böyle şeylerde, yemin ediyorum kameran sallandı.
Oğlum şaka yapmayın ya.
Doğru diyor. Yo valla ben de ayağını kaşıdım sandım.
Evet evet.
Ayağını kaşımadın mı?
Ya dizini çekti ondandır ya, o masaya
Ha bir de evet.
Ya bir şey diyeceğim.
yasladı.
Vallahi şaka yapmayın ya.
Şaka yapmıyoruz bu arada.
Kanka vallahi şaka yapmıyorum.
Geçmiş yayına klip alalım atalım sana.
<laughs>
Sana klip atalım.
Dur bir safe zone'a girelim kanka, şurada bir nefes alalım. Abi.
Ya oğlum bu saç, bu oyunu oynamayalım hocam bak. Gülüyorduk, eğleniyorduk.
Kanka sikerim böyle oyunu gerçekten ya. Oo bu ne amına koyayım ya.
Ananı sikerim ha.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kuleyzun bi rabbin felak min şerrin ma halak ve min şerrin vesvas. Devamını unuttum.
Amin. Amin.
Lan nasıl ya? Ananı! Ugucugu bebe. Ana!
Hocalar anlatıyor.
Ya bebek var bebek, ne yapacağım? Sobayı fırlatamıyorum şuna, ne biçim bakıyor bir de ya. Ne var oğlum? Güzel yavrum benim, ne var? Adın ne senin? Bismillahirrahmanirrahim. Allah belanı versin seni hayvan. Geber! Git buradan! Bismillahirrahmanirrahim. Çok korkuyorum. Kapı kapandı. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Oğlum. Bismillahirrahmanirrahim. Dur yavrum, dur yavrum. Bir şey yok yavrum, bir şey yok yavrum, bir şey yok yavrum. Açın şu kapıyı. Aç şu kapıyı. Aç şu kapıyı bak. Öldürürüm kendimi. Açılmıyor, <laughs> açılmıyor.
Lan ekran görüntüsü alıyoruz şerefsiz. Neredesin lan? Ananı avradı lan.
Kur'an okuduğumuz odaya bakmadık doğru.
Allahu Ekber, la ilahe illallah.
Ananı kanka bunu kapatalım, bunu kapatalım.
Bismillah. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum.
Ne oluyor abi?
La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati
Baba ne oluyor? Ne oluyor?
Men zellezî yeşfa'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfahum. Ve la yuhitûne bi şey'in min ilmihi illa bima şâ.
Tükürecek mi? Ne oluyor? E gel amına koyayım.
Ananı sikerim.
Hani jumpscare yoktu lan?
Adam da sövdü ha. Adam da dinden çıktı. Ahmet.
Adam o kadar okuyordu.
Adam o kadar okudu okudu okudu. Senin be ananı sikim dedi ya en sonunda.
Bismillah. Bismillah. Hasbiyallah ve ni'mel vekil.
Geldi bu ama neyse.
Şuralara böyle yanlardan da birden bir şey çıkacak.
Ananı Bismillah. Bismillah.
Orospu çocuğu Jrokez.
Ve ni'mel vekil.
Lan bir kere dinleyeyim dedim seni ya, bir kere dinleyeyim dedim. Orospu çocuğu, hayatımda bir kere dinleyeyim dedim seni.
Bismillahirrahmanirrahim.
Neden Naruto koşusu yaptı ya?
Bismillah. Hasbiyallah ve ni'mel vekil.
Oğlum Naruto run yaptı lan kadın.
Girmedik oda kalmadı ki.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bismillah. Hasbiyallah ve ni'mel vekil.
Bismillahirrahmanirrahim. Ha! Orospunun oğlu ödüm koptu ya.
Aha. Çıkalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bismillah. Hasbiyallah ve ni'mel vekil. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bismillah.
Ananı avradını sikim, ruhumu teslim ettim az önce orospu çocuğu.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bismillah. Hasbiyallah ve ni'mel vekil.
Ayağımı vurdum ananı. Topumu vurdum. Sandalyeyi topumu vurdum. Kanka sandalyeyi topumu vurdum. Ben kendimi sakatlarım kanka. Bu oyunu bak oynamayalım. Vallahi oynamayalım. Kendimi sakatlarım bak. Gel hadi. Gel. Nasıl ikna edeyim oğlum? Manyak mısın sen? Gel çocuğum hadi. Beni de mal ettiniz ya. Vallahi mal oldum yani. Gelsene içeride bak ne var. Aa burada ne varmış bak bak. Gel bak burada ne varmış. Aa bu ne? Aa bu ne? İkna et diyen kim? Onu banlasanız bir nefes alsın. <laughs> Benim zaten akıl sağlığım yerinde değil. Kafamı küreye vuracağım şimdi burayı açacağım, kendimi yatacağım buraya.
Aha buna koyayım.
Ne yapıyorsunuz lan?
Oğlum ben korktum, yerimden zıpladım. Amına sokayım senin Eray.
Orospu çocuğu.
Karpuz koydum koynuna, Diyarbakır yoluna. Kanka bu tarzda oynanmaz ya ama bu oyunlar yapılacaksa.
Kanka bura harbi problemli bir yermiş bu arada ya.
Hoş geldin, burası sihirli bir dünya.
Ya senin ben ananı sikim, korktum senin yüzünden. Ben korktum orospu ya.
Ali!
<laughs> Orospu çocukluğuydu kanka.
Çık bu evden.
Ya oğlum.
İnsan yaratık, senden korktum, çık!